Evet, herkese merhaba. Bugün bu videomda sizlere Solar Return yani güneş dönüş haritalarında evlilik göstergelerinden bahsetmek istiyorum. Ee, nedir yani Solar Return haritada evlilikle ilgili neleri görebiliriz? Onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle ilk bakmamız gereken yer Solar Return haritalarda öne çıkan ayları temsil etmek olacak. Örneğin burada Güneş on ikinci evde. on ikinci evi hangi burç temsil ediyor? Balık burcu temsil ediyor ve Şubat, yirmi Şubat'la yirmi Mart arasındaki bir aralığa denk geliyor. Demek ki bu dönemin kişi için öne çıkan aylardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Mart ayı öne çıkan aylardan olacak. İkincisi yükselene bakıyoruz. Baktığımız zaman burada yükselen sekiz derece akrep. Yükselen akrep dedik. Sonra kişinin natal haritasında hangi evi kestiğini, akrep burcunun hangi evi kestiğini tespit ediyoruz. Bakıyoruz kişinin onuncu evi akrep. Demek ki sene genelinde onuncu ev yükseldi diyoruz veya onuncu ev kişi için yüceldi diyoruz. Senenin ana konusu, ana temaları buradan ortaya çıkıyor. Tekrar Solar Return haritamıza dönecek olursak, baktığımız zaman Akrep Burcu'nun yüceldiğini görüyoruz. Akrep Burcu yükselen de yöneticisi Mars ise M C noktasıyla kavuşum halinde gördüğümüz üzere. Mars Aslan Burcu'nda on üç derece ve M C ile kavuşum halinde. Tepe noktada, yani yükselen yöneticisi tepe noktada duruyor. onuncu ev, eğer evlilik için bir öngörü yapacaksak natal haritada hangi evler yüceldi demeliyiz veya hangi evler yükseldi diyebiliriz. Birincisi üçüncü ev yüceldiğinde anlaşmalar, sözleşmeleri temsil ettiği için. Yedinci ev yüceldiğinde, dördüncü ev yüceldiğinde, onuncu ev yüceldiğinde, e, yine birinci evde olabilir. Birinci ev yüceldiğinde kişi için bu sene evlilik va-, e, var diyebiliriz. Ama bu tabii ki açılara ve haritanın bu evliliği vaat etmesiyle de alakalı. Sadece zaman olarak Solar Return bu zamanı bize verebilir. Bir de yükselen noktasında evlilikleri temsil eden Terazi burcunun Yuvayı temsil eden Yengeç burcunun yükselen noktasında olması da yine evlilik vaat edebilir. Evlilik için öngörü yapabiliriz o sene içinde. Bir de e, güneş dedik, bu kişi için dedik Mart ayı ön plana çıkacağını söyledik. E, buradan ev yürütmeyi göstereceğim sizlere. Mesela on ikinci ev, tamam balığın evi dedik hani, ama genel olarak güneş, kişinin güneşi terazi burcunda. Biz burayı Ekim olarak aldığımız zaman birinci ev Kasım, ikinci ev Aralık, üçüncü ev Ocak, dördüncü ev Şubat. Bu şekilde de evleri ilerletebiliyoruz ve beşinci ev Mart, altıncı ev Nisan, Nisan ayının da yine öne çıktığını görüyoruz. Mayıs, Haziran ve Temmuz diye bu şekilde evleri de ilerletebiliyoruz. Kişinin o yıl hangi ayları ön plana çıkacak diye tahmin edip ardından bunu lunar yani ay dönüş haritalarında da bu yapmış olduğumuz öngörüyü görüyor olmamız gerekiyor. Yani çapraz bir sorgulama yapacağız. Güneş dönüş haritasında ön plana çıkan evleri gördükten sonra, ayları gördükten sonra lunar return haritalara bakıp o ay bizlere neler vaat ediyor onları göreceğiz. Kişinin Mart ayının ön plana çıktığını görüyoruz. Mart ayında önemli bir şeylerin olacağını görüyoruz. Çünkü bir terazi stelyumu var. Yine terazi akla bir evliliği yükselen noktasında olmasa bile bir terazide bir stelyum olması yine Mart ayında bir evlilik vurgusu olduğunu bize gösteriyor. Yükselen yöneticisi Mars'ın M C noktasına yerleşmiş olması, Jüpiter'in D S C noktasında iyicil bir gezegenin D S C noktasına yerleşmiş olması, üçgen alması Plüto'dan, değişim ve dönüşümleri destekleyen e, Plüto gezegeninden destek de alıyor. Yine evlilik için olumlu bir gösterge olarak e, değerlendirebiliriz. Ve tabii ki Venüs iki derece Akrep burcunda ve yükselen ile kavuşum halinde, yükselen ile kavuşum halinde olan bir Venüs o yıl içinde bize ikili ilişkilerin, e, aşkın, evliliğin, anlaşmaların, sözleşmelerin, hani Venüs birliktelikleri temsil ettiği için bu yıl önemli olacağını, bazı gündemlerin ortaya çıkacağını bize anlatıyor olabilir. Güneş Satürn'le kavuşuyor. Juno'da, Juno'da yine terazi stelyumu içerisinde. Juno biliyoruz ki evlilikleri temsil eden bir asteroid olduğu için Juno da yine yükselen noktasına da yakın olarak konumlanmış. Demek ki Solar Return bu örnek haritadaki kişi gerçekten Mart ayında evlendi. Öne çıkan ayları doğru. onuncu ev yüceldi. Kişi de yükseldi onuncu evi ve Mart ayı içerisinde evlilik yaptı. Solar Return haritalarda yine kuzey ay düğümü, güney ay düğümü ile kavuşan önemli bir gezegen var mı?
Onlara da bakıyoruz. Bu evlilik öngörüleri için örneğin Kuzey Ay düğümüyle kavuşmuş bir Venüs daha iyicil, daha bağdaştırıcı bir etki verirken Güney Ay düğümüyle kavuşmuş bir Venüs daha ayrıştırıcı etkiler verebilir o yıl içerisinde. Kuzey Ay düğümüyle Kuzey Ay düğümü on yedi derece Yay burcunda ve Kuzey Ay düğümüyle Mars arasında da bir üçgen açı görüyoruz. Burada yani yükselen yöneticisi Kuzey Ay düğümüne üçgen açı atıyor. Bu kişiye için bu yıl evlilik var, evlilik öngörebiliyoruz diyebiliriz Solar Return haritasına bakarak. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum açıkçası. Yine Solar Return haritalarla ben gerçekten evlenmiş kişilerin haritasını inceleyerek yine videolar çekmeye devam edeceğim. E, ve öne çıkan ayları gerçekten yaşamış mı? Öne çıkan aylarda gerçekten bir şeyler olmuş mu? Onları da hep beraber keşfedeceğiz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum ve desteklerinizi bekliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.